Dijital oyunlar, sosyal medya platformları, artan şiddet eğilimi, ergenlik dönemindeki öfke kontrolü problemleri falan derken aslında biz bunları derinlemesine konuşmayı unutuyoruz gibi geliyor. Kendime sordum, gerçekten internet bu kadar yaygınlaşmasaydı, sosyal medya bu kadar yaygın olmasaydı, dijital oyunlar bu kadar şiddet dolu olmasaydı, ergenler daha saygılı, şiddete daha az mı meraklı olacaklardı? Öfke kontrolünü sadece ve sadece dijital oyunlar mı bozuyor? Bugün aslında bunu konuşacağız. Onları oyunlara bu kadar bağlayan ne? Öfke kontrolünün bu kadar düşük olmasını sağlayan ne? Ve en önemlisi, şiddet ortaya çıkmadan önce eğilimi nasıl fark edebiliriz? Nasıl önleyebiliriz? Hadi gelin bunların yanıtlarına bakalım. Aslında bakarsak şiddet haberlerine de alıştık, şiddet eğilimli ergenlere de alıştık. Bu çok tehlikeli çünkü bu gittikçe bu sürecin normalleştiğini gösteriyor. Bu kadar çok şiddet haberine maruz kalmamız da aslında şiddetin normalleşmesini sağlıyor. Hatırlarsanız 4-5 yıl önce ergenlerin şiddeti bu kadar yüksek seviyede değildi, tek tük olaylardı. Daha çok kadına şiddetle ilgili haberlere tanık oluyorduk. Şimdi kadına şiddet haberlerine alıştık ve gençlerin uyguladığı şiddet ve saldırganlık daha çok dikkatimizi çekiyor. Aslında ikisi de çözülmedi, ikisi de artarak büyüyen problemler. Bu nedenle şiddetin sıradanlaşması ergenlik döneminde de şiddet içeren davranışları çoğaltıyor. Bir yorumda bu olabilir gençlerin şiddete olan eğilimiyle ilgili ama gerçekten her ergen şiddetin içine çekilebilir mi? Çekilemeyenler neden çekilemiyor? Aslında bence buralardan bakmamız gerekiyor konuya. Ama biz daha çok haberlerde şiddetin kaynağı olarak sosyal medya platformlarını, dijital oyunları görüyoruz. Gerçekten tek başına bu kadar etkili mi bunlar gençlerin hayatında? Yani bu gençler başka hiçbir şeyden etkilenmiyorlar. Aile ilişkilerinden etkilenmiyorlar, sosyal çevreden etkilenmiyorlar, okuldan etkilenmiyorlar ya da etki altına giremiyorlar da onlar sadece sosyal medyada olup bitenden etkileniyor ya da dijital oyundaki vurdu kırdıdan mı etkileniyor? Biraz da aslında ergenlerle yaptığım görüşmelerde fark ettiğim bazı şeyler var. Bu yayının bu anlamda sizin için rehber olacağını düşünüyorum. Çünkü benim gözlemlediğim kadarıyla bir çocuk tek başına dijital oyunla o noktalara gelmiyor. Peki o zaman bu şiddet önlenebilir mi? Evet, önlenebilir. Mesela bir çocuk evde tartışma çıktığında bağırıp çağırıyorsa, küfür ediyorsa, kapıları çarpıyorsa, restini koyup evden çıkıyorsa ya da odasına kendini kilitliyorsa, Böyle her sinirlendiğinde çekip gitme, kapıyı çarpma, eşyalara zarar veriyorsa, yani yakıp böyle dağıtıyorsa ortalığı, elindekileri sağa sola fırlatıyorsa, başka zamanlarda da böyle öfke anında bunları yapan çocuk daha başka zamanlarda filmlerde, dizilerde ya da evdeki kesici aletlerle ilgileniyorsa, onlar onun ilgisini çekiyorsa, onları inceliyorsa, onların ne olduğunu merak ediyorsa, aslında biraz buralarda durup düşünmek gerekiyor. Çünkü olay sadece bununla kalmıyor aslında. Bu şiddetin eğilimli olduğunu gösteren işaretler o kadar fazla ki. Okul kurallarını mesela çok saçma bulma, sürekli otorite figürlerine karşı gelme ve küfürlü konuşma. Sanki sanıyoruz ki küfürlü konuşma böyle yaygınlaştı, gitti, onlar ne söylediklerini bilmiyorlar ya da çok da umursamıyorlar, bunu eğlence gibi görüyorlar ya da bunu büyüklük gibi görüyorlar diye yorumluyoruz ya da kültür meselesi gibi düşünüyoruz, eğitim meselesi gibi düşünüyoruz. Oysa küfürlü konuşan çocuklarda da aslında şiddet eğilimi olma ihtimali çok yüksek. Her çocukta böyle olmuyor. Bu şiddet eğilimi dediğim durum aslında şiddetin farklı yüzlerinden de besleniyor. Bazı şiddet türleri, bazı şiddet yöneliminde kişi direkt karşıdakine zarar verme davranışı içine girer ve onun kontrolüyle ilgili problem yaşar öfkede. Ama bir de böyle pasif olan öfke vardır. Aşırı kurallı bir ailede büyümüş, aşırı disiplinle, katı otoriteyle yönetilmiş, eğitilmiş çocuklar tabii ki öfkelerini çok da açık dışarı vuramıyorlar. Peki o zaman şiddet ortaya çıkmıyor mu? Yine çıkıyor. O zaman o şiddet içe doğru yöneliyor, kendisine doğru yöneliyor, kendisine dair saldırgan düşünceler, kendi bedenine dair özensizlikler ortaya çıkıyor. Hepimizin en basitinden bileceği işte kolunu jiletlemek ya da etini koparmak, işte tırnağını dibine kadar yemek. Aslında bunlar da üstü örtülü ve kişinin kendine yönelttiği şiddet içeren davranışlar. O halde şiddet dediğimizde hani sadece karşıdakini vurup kıran, inciten bir durumdan söz edemiyoruz. Aslında çoğu şiddet her zaman için dışarıya da gitse sonucuna katlanacak olan şiddeti uygulayan olduğu için kişinin kendisine dönüktür.
Aslında şiddeti bu anlamda böyle derli toplu görmek istersek bir şekilde öfke var, tahammülsüzlük var, memnuniyetsizlik var ve çocuğun da gencin de altta bir kişilik yapısı var. Bazısı pasif, kendi duygusunu bir şekilde bastırarak pasif agresif yönlerle ifade ediyor. O zaman şiddette kendine zarar veriyor. Diğeri ise dışa dönük, daha çok böyle duygularını dışarıya salıveren bir tip, o zaman karşıya doğru şiddet davranışında bulunuyor. Yani aslında öfkeyle, bu tahammülsüzlükle kişisel kontrol gücünü sağlayamıyor ve gücü kime, neye yetiyorsa o yönde şiddet içerikli bir şekilde deşarj olmaya çalışıyor. Burada dijital oyunlar giriyor devreye. İlk önce şuna bakmak gerekiyor. Burada dijital oyunları devreye alabiliriz. Çünkü içe dönük şiddetle kendini rahatlatmaya çalışan çocuklar ve aşırı otoriter ebeveyn etkisinde olan çocuklar, işte Momo gibi, o balinalı oyun gibi oyunların etkisiyle bazı davranışlar gerçekleştiriyor ve bu böyle çok yüksek rakamlar değil ama dünya genelinde bu ve benzeri meydan okuma oyunlarını oynayan toplamda 200'den fazla insan intihar etmiş. Şimdi bir insanın intihara götüren davranışı tek başına işte bu yüzden sadece dijital oyuna bağlayamayız. Eğer ki biat etme, itaat etme, otoriteye boyun eğmeye maruz bırakıldıysa bu kişiler, pasifleştilerse o zaman karşıdan gelen o şiddet içeren davranışları, kendine zarar verecek olan davranışları da bir şekilde aidiyet ve rahatlama olarak görüyorlar diyebiliriz. Bu 200 intiharın dışında aslında bir de böyle adli kayıtlara geçmiş benzer oyunlardan dolayı kendisine zarar vermiş olan kişiler de var. O sadece 200'e sınırlı değil, onu da belirtelim. Aslında burada çok trajik bir soruyla karşılaşıyoruz. 11-18 yaş arasındaki gençleri bu duyguların içine itip çaresizce teslim olmasına neden olan ne? İster dışa dönük olsun, ister içe dönük olsun. Bütün sorumluluğu yeniden soruyorum. Teknolojik gelişmeye, şiddet içerikli oyunlara yönlendirebilir miyiz? Sanırım hayır. Yani internet 2000'li yıllarda artık yaygınlaşmakta hız kazandı ve gittikçe o günden itibaren yükselerek daha fazla alana girerek hayatımıza tam olarak entegre oldu diyebiliriz. Ve o zamandan itibaren de bilgisayar tabanlı oyunlar ve son dönemde de işte çevrimiçi dijital oyunlar da kullanım arttı.
Bu oyunların kullanımın artmasında değişen toplumsal yaşam var, çalışma ve okullaşma süreçleri var. Bunların etkisini göz ardı edemeyiz. İnternet hızlandı ama iş yükü, çalışma saatleri, çalışma sorumluluğu, rekabet gittikçe daha artmadı mı? 2000 yılındaki çalışma koşullarını ve rekabeti düşünün. Bir de şu anda hayatınızda olan çalışma koşullarını, rekabeti, yorgunluğunuzu düşünün. Herhalde 2010'larda aileler o dönem çocukluyken daha rahat dışarı çıkıyorlardı. Çocuklarla eve döndüklerinde daha farklı iletişim kuruyorlardı. Bunlar da değişti değil mi? Şimdi artık zaten hani bu herkesin elinde bir telefon var diyoruz ya, herkesin elindeki telefon kendiliğinden bir seçimle gelmiyor çoğu zaman. İnsanlar işten eve geldiklerinde birbirlerine ilgi gösterecek enerjide olmuyorlar ve çocuklarıyla eskisi gibi birebir yakın ilişki kuracak tahammülde olmayan ebeveyn sayısı da gittikçe artıyor. Özellikle son yıllardaki ekonomik kriz, toplumsal gerilim her birimizi bir şekilde modunu düşürüyor diyebiliriz. Ve doğal olarak eve gittiğinde çoğu insan evde rahatlamak istiyor. Bunun üstüne böyle gençlerle, çocuklarla açık iletişim, yakın iletişim birazcık zor oluyor. İşte orada da ellerinden telefon düşmemeye başlıyor gençlerin. Tabletleriyle eğlenmeyi, arkadaşlarıyla buluşmayı çevrim içi platformlarda, dijital oyunlarda. Bu buluşmalar ise çoğu zaman tanıdıkları ile kalmıyor. Tanımadığı kişiler de o online platformlarda devreye giriyor ki o zaman işte birazcık daha kaygı ve endişe yükselmeye başlıyor. Çoğu aile de zaten çocuğun bu dijital oyunlarına nasıl müdahale edeceğini bilmiyor. O dijital oyunlar hakkında çok fazla bilgi sahibi olan ebeveyn de yok. Belki siz de böylesiniz. Hani GTA 5 oynuyor. GTA 5 ne? Araba yarışı mı? Başka bir şey mi? Ya da başka bir oyun. Hani bunların isimlerini tek tek de sayabiliriz. Ama çoğu ebeveyn işte o oyunları kendisi oynamadığı için oyun denetimi de düşük oluyor. Ona göstereceği ilgi de enerjisel olarak düşük oluyor. Çocuk orada tek başına kalıyor. Ve orada işte o evde dinlenme sırasında eğlence arayışı, sosyal etkileşim, rekabet isteği ve ödül kazanma bu dönemin en belirgin özelliklerinden birisi ve onlar ön plana çıkıyor. Onlar bu oyunları seçmelerinde çok belirleyici oluyor. Yani bir genç ne yapmak ister ki? Hani çevresinde arkadaşları olsun ister. Birazcık böyle onları geçmek ister. Sonunda bir şey elde etmek ister ve bütün bunları yaparken de eğlenmek ister. Ve o dijital platformdaki oyunların hemen hepsi çocuklara bunu veriyor. O yüzden orada oynamak istiyorlar, orada kalmak istiyorlar.
Ah işte ebeveynler burada çok büyük bir kıskaçta hissediyor kendisini. Yani eve gelmişsiniz, yorgunsunuz, çocuğunuzla vakit geçirmek istiyorsunuz. Ama onunla keyifli vakit geçirmek istiyorsunuz. Ama onun elinde telefon var. O bir oyun oynuyor. Duymuşsunuz bir yerlerden. Bu oyunlarla çocuklar zarar görüyor. Şimdi çocukla vakit mi geçirsem, kural mı koysam? Bu oyunu nasıl yönetsem? Dijital oyunların en büyük etkisinin aslında şiddeti normalleştirme olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bilimsel araştırmaların hiçbirisi tek başına eğer ki bir dijital oyun bağımlılığı yoksa gençlerde şiddet davranışının ortaya çıkmadığını gösteriyor. Burada tanımadığı insanlarla diyalogda olması ve aşırı şiddet içeren oyunlarda zihnindeki şiddet resminin sıradan hale gelmesi iki tane risk olarak sadece oyundan kaynaklı olarak cepte durabilir. Ama bunun dışında ergenlik döneminde siz çocuğunuzda şiddet eğilimi görüyorsanız sadece dijital oyunları ya da sosyal medya platformlarını sorumlu tutamazsınız ve bunlarla ilgili de aşırı kaygılı olmanız çok anlamlı değil. Ergenlik döneminde o başta saydığım kapı çarpmalar, öfke zayıflığı, ani kararlar aslında birazcık dönemin getirdiği özellikler. Çünkü o hormonal aktiviteye ve çok fazla adapte olamıyorlar. Bu da işte duyguların ani yükselmesine neden oluyor. Duygu durumunu kontrol etmek biraz bir süre istiyor ama bir süre sonra bu beceriyi yavaş yavaş kazanması gerekiyor. Burada işte beceriyi kazanamamasına etki eden bazı şeyler var. Onlar da biraz önce anlattığım gibi aile içerisinde sürekli baskı ve boş kurallarla disiplin altında tutulmaya çalışılması. Bu bir süre sonra kendini ifade edemediği için duygusal patlamalarla, hırçınlıklarla ortaya çıkıyor. Ve bir taraftan da bununla ilgili yapılmış araştırmalar var, biliyor musunuz? 500 tane suçlu, 500 tane suçlu olmayan kişiler üzerinde araştırma yapıyorlar. Yani suç işlemiş 500 kişi, suç işlememiş 500 kişiye bakıyorlar. O 500 tane suç işlemiş kişinin anne ve babaları %96 oranında çok sert ya da çok yumuşak disiplin uyguladığı ortaya çıkmış. Yani ya çok katı kurallar var ya da çok yumuşak, hiç sınırsız bir aile yapısı var. Sürekli kuralların anlatıldığı, hataların hiç bağışlanmadığı ve hep eleştirel aile ortamı gencin kendini ifade etmesinin önüne geçiyor. İlk önce bunu bir cebe koyalım. Aşırı eleştirmek gençte düşük benlik saygısı dediğimiz ve kendine güven konusunda problemler yaşamaya, dış müdahalelere, dış yönlendirmelere açık olmasını sağlıyor.
Ve benzer bir şekilde aile içi ilişkiler şiddet konusunda örnek oluşturuyor. Eşine sürekli kötü davranan, başkalarına küfür eden, arkasından konuşan insanlar çocuklarının zihninde de bu tür düşüncelerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Bu sefer arkadaşıyla konuşurken ona bir küfür sallamak, bir aşağılayıcı hareket yapmak gayet normal, sıradan. Bu yakın ilişkinin gereği durumuna dönüyor ki burada da aileyle ilgili tabii ki dinamikler var. Arkadaş çevresi tabii ki etkili oluyor. Onların düşünceleri, tutumları, şiddeti kolay yaşanılabilir duruma gelmesi için belli bir perspektif oluşturuyor tabii ki. Ama eğer ki bu çocukların aile ortamları düzgünse, aileyle, ebeveynle kurdukları ilişkiler iyi ise arkadaşlar çocuklar üzerinde o kadar da etkili olmuyor. Çünkü iyi aile ilişkileri olduğunda, yakın, sevgi dolu, sıcak, samimi aile ilişkileri olduğunda şiddet konusunda gence daha mantıklı, daha tutarlı yaklaşabileceği düşünceler ve rol modellikler aktarılmış oluyor. Yani öfkelendiğinde eşine bir şey fırlatmayan bir partner ya da öfkelendiğinde diğerlerine küfür etmeyen bir baba, öfkelendiğinde küsüp, bağırıp, çağırıp evden gitmeyen bir anne çocuğuna öfke kontrolüyle ilgili iyi ve güzel bir imajda bulunmuş oluyor. Bütün bunlarla beraber tabii dijital oyunları tertemiz bir sayfa, bırakın oynasınlar, bırakınız yapsınlar gibi bir konuma getirmiyoruz. Dediğim gibi şiddetin orada ortaya çıkabilmesi için bağımlılığa dönüşmesi gerekiyor. Ve bu bağımlılığın önceden engellenebilmesi için de bu bahsettiğim ilişkilerin kurulu olması gerekiyor. Çocukların günlük yaşamdan keyif alması gerekiyor. İlişkiden hoşlanmaları gerekiyor. Peki acaba dijital oyun bağımlılığı var mı çocuğunuzun? Çok fazla oyun üzerinde kalıyor mu? Oyuna çok zaman harcıyor mu? Biraz da bunun belirtilerine bakalım isterim. Mesela oyun süresi giderek artıyor mu? Oyun oynamadığı zamanlarda da oyunu düşünüp, sürekli o oyun hakkında konuşup, bir daha ne zaman oyun oynayacağını ya da oyunun süresini her gün bir yarım saat, bir saat daha fazla aşıyorsa eğer ki ekran süresini, bağımlılığa dikkat. Ve tabii ki oyun oynamak için günlük görev ve sorumluluklarını erteliyorsa, ödevlerini aksatıyorsa, uyku düzenini bozuyorsa, gece kalkıp gizli gizli oyun oynuyorsa ya da uyku saatini erteliyorsa ya da bilgisayar başında oyun oynarken yemek yemeyi tercih ediyorsa, yemeğe gelmemeyi tercih ediyorsa sofraya, bir daha bağımlılığa dikkat diyorum.
Bir de tabii şu var, oyun için kuralları çiğniyor mu? Oyun oynamadığı zamanlarda böyle agresif olup o ortamda bulunmaktan aşırı rahatsızlık duyduğunu, böyle bir sinirlilik haliyle gösteriyor mu? Yine bağımlılığa dikkat. Ve son olarak oyun olmadan genel günlük yaşam içerisinde aile içi tepkileri arttı mı? Arkadaşlarıyla geçirdiği zamanı aileden daha keyifli ve anlamlı bulmaya başladıysa aman bağımlılığa dikkat. Yavaş yavaş dijital oyun bağımlılığına doğru ilerliyor demektir. Ama yine de bütün bunlar siz bu kadar yoğun çalışırken, bu kadar çok ekonomik gerilimle toplumsal gerilimin içerisinde yetişkin bireyler olarak hayatınızı sürdürmeye çalışırken tabii ki her şeyi aile içerisinde çözmeyi beklemek mümkün değil. Zaten pratik de değil. Bütün gün mesaide olan bir anne baba nasıl çocuğuyla bu kadar izlenimi yüksek bir ilişki kurabilir ki? Hani kaygı düzeyi gitgide yükselen, kontrol duygusu gitgide yükselen bir ebeveyn çocuk ilişkisi çıkacak ortaya tabii ki, daha agresif olacak. Victor Hugo yıllar önce diyor ki, bir okulun açılması bir hapishanenin kapanmasıdır. İşte biraz da iş eğitim sistemine düşüyor. Biraz da bu suçluluğu önlemek okuldaki yaklaşımlara düşüyor, yöneliyor. Onların da sorumluluğuna giriyor. O yüzden tek başına ne dijital oyun, ne sosyal platform, ne de ebeveynler bu işten sorumlu değil. Gençler topluma ait, sosyaller ve doğal olarak okullarda da buna uygun şiddeti önleyici eğitimler verilmesi gerekiyor. Başka bir ülkede diyeyim, 12. sınıfa kadar çocukların ve gençlerin kazanmaları gereken beceriler listelemişler. Bu becerilere sahip olduklarında insanların daha çözüm odaklı olduklarını ve dışarıdaki şiddet eğilimli davranışları göstermedikleri de uyguladıkları eğitimin sonucunda elde ettikleri bir sonuç olmuş. Ne bunlar derseniz eğer ki iyi niyet, karşıya iyi niyetle yaklaşmak. İkincisi, sorunların birden fazla çözümü olduğuna inanmak. Bir tarafın kazanması diğer tarafın kaybetmesine gerektirmez. Kazan kazan çözümleri üretilebilir. Ve sorunlara farklı bakış açılarıyla yaklaşmayı öğretmek. Başkalarının bakış açılarını öğrenmek, anlayabilmek için etkin bir dinleyici olmak. En büyük problem burada başlıyor değil mi? Karşılıklı olarak bir problem çıktığında dinlemeye isteği yok insanların. Çocuklar da gençler de bunu öğreniyorlar.
Salla bir küfürü, bağır, el hareketi. Trafikte de öyle değil mi? Neyin neden olduğunu anlamaya yönelmiyoruz bile. Bas kornaya geç. İşte bunun dışında bu bunu neden yapıyor, o bakış açısında ne var diye oturup dinleyebilme yolunda eğitimler vermişler çocuklarına. Ve güç kullanmaktan kaçınmayı öğretmişler. Çünkü burada güç kullanmayı engelleyen en büyük şey duyguları dikkate alma. Karşı tarafa bir şey yaptığında o bundan dolayı ne hisseder, ne yaşar? Bunun farkındalığı içinde olmalarını sağlamışlar. Ve bu becerilere sahip insanların çoğunluğunun bir toplum oluşturduğunu düşünsenize. O zaman şiddet zaten anlayışla beraber kendiliğinden aşağıya inmeye başlayacak. Yani biz çalışma koşullarını değiştiremiyoruz belki. Belki ekonomik krizi değiştiremiyoruz. Çocuğa istediğimiz gibi yakın iletişim kuramıyoruz. Bunun için çabalıyoruz, dikkat ediyoruz. İşte dijital oyunları da kontrol ediyoruz ama okullar da bu işin içine davet edilmeli. Onlar da burada sorumluluk almalı. Bütünsel bir iletişim ağı ve benzer amaçlar doğrultusunda hareket edildiğinde ergenlerin şiddet eğilimi de düşecek. Onların kendi sağlıklı ilişkiler üzerinden seçim becerileri de yükselecek. İşte bütün bunların yaşanabileceği bir toplum içerisinde olmamız dileğiyle yayını sonlandırıyorum. Ama unutmayın, ebeveynler olarak çocukların gelişiminde, karakterinde ve kişiliğinde sizler çok çok önemli etkilere sahipsiniz.